Evet, başladı mı? Tam ben kırparım burayı, başladı mı? Bilmiyorum, bebeklerin güzelliğine bakar mısınız? Taş bebekler. Ne kadar fiyatı?
Bu otuz lira.
Çok uygun. <laughs> Teşekkür ederim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer beni ilk kez bu videodan görüyorsanız ben Burçin, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ee, bugün neredeyiz? Bugün dışarıdayız. Bugün antika pazarına geldik. Ee, her ayın dördüncü haftasında kurulan, pazar günleri kurulan bir antika pazarı burası. Gayet de kalabalık. Ee, bakalım içeride neler var. Hep birlikte gezelim, görelim. Hadi antika pazarına gidelim. Burada çok güzel eski paralar var. Burada eski bakırlar var. Burada eski sigaralar var.
Bir gönül aşk olmaz derler.
Burada eski bilyeler var. Küçükken çok oynardık. <laughs> Burada eski telefonlar var. Yine burada eski paralar var. Çok güzel hepsi de. Çok manevi değeri var hepsinin. Bu kasetlerden bende vardı küçükken. doksanların olmazsa olmazı bu kasetler.
Evet, eski bir televizyon. doksanlardan kalma. Burada her şey çok güzel ve çok değerli gerçekten. Eski telefonlar,
İkisi de çalışır var.
bir plak.
Damlaki elvarımız var.
Tesbihler çok güzel.
Şey demedim yani. Normalde beş yüz beş yüz iki yüz de kaidesi olsa bin iki yüz lira. Şundan ben bir yerde daha gördüm.
Ben alırsam iki yüz lira, çıkamaz alırsam kırk lira.
Eski telefonlar. Şöyle.
Oradaydı, buraya aldılar. Abi yapacak
Burada çok güzel oyuncaklar var.
Kolay değil, olacak.
Nasılsınız?
Bunlar lisans. Vuruş parkı değil mi?
Antika pazarında karnı acıkanlar için burada ablalarımız çok güzel gözlemeler yapıyor. Karnınız acıktıysa mutlaka buraya uğrayın. Ne kadar ablacığım gözleme?
Gözlemelerimiz otuz, kırk, otuz beş, Haşhaşlı, yaren de olabilir.
Neli peki bunlar?
Bu da kaşarlı sucuklu.
Elinize sağlık. Yine birbirinden güzel oyuncaklar, eski telefonlar. Bu bibloları eskiden çok kullanırdık. Babaannemler, anneannemler çok kullanırlardı. Aa, bundan da vardı. Gerçekten hepsi çok değerli parçalar. Eski teyipler, radyolar.
Alacaksa çıkarmıyorum, almayacaksa koyayım.
Eski gaz lambaları. Bastonlar gerçekten harika. Kaşıklar. Saatler var burada, görüyorsunuz. Kaneviçe tabloları. Bunlardan her evde olmazsa olmazdı. Yine burada da eski kasetler.
Sezen Aksu. Ne kadar fiyatı?
Bu otuz lira.
Çok uygun. <laughs> Teşekkür ederim. Burada her şey çok uygun fiyata ve çok güzel kitaplar var. Her bir tezgaha gidişimizde el emeği, hepsi çok güzel parçalar gerçekten. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Güzel tablolar var. Görüyorsunuz her ayın dördüncü pazar günü Sosyete Pazarı mekanında antika pazarını gelip gezebilirsiniz. Eski saatler. Yine burada eski kasetler var. Hepsi birbirinden güzel. Güzeller, o kadar kaliteliler ki. Burada çok güzel D V D filmler var. Bunu izlemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Hem de fiyatları da gayet uygun.
Bize böyle ne oldu? Şimdi neden darıldı? Bir kara kedi girdi. Ben onu küsmüştüm.
Burada da el işlemesi çok güzel şeyler var. Bakar mısınız şunlara? Çok güzeller gerçekten. Burada da eski kartpostallar var. Bakar mısınız eski bozuk paralar?
Tamam ama değil. İşlemeli o abi. yüz elli lira sana. İşlemesi çok hoş bunun. Bak. Tam işlemeli. Kaplama ya.
Burada da duvar halıları var. Kaliteleri o kadar güzel ki. Antika severler ve evine asmak isteyenler için çok güzel, inanılmaz bir işleme. Yumuşacık hepsi de çok kaliteli. Çok güzel bebekler var. Yine eski plaklar var burada. Eski saatler. Çok güzel bir biblo var.
Hı?
Yeni beşlik.
Yeni beşlik. Ne kadar dedi?
on lira.
Tanesi on lira bunların da.
Çin Merkez Bankası'ndan daha yeni aldım.
Toptan da alıyor, aynı fiyattan veriyor. Kaplama dahil. Şu adam dört tane yeme aldım, aynı fiyattan verdi. Toptan iş yapıyor adam. Kaç? Kaç?
Evet, antika pazarına ilgi oldukça büyük. Ee, burası çok kalabalık. Herkesin, her vintage seven, her antika seven, doksanlara doymamış olan herkesin aradığını bulacağı bir pazar diyebilirim. Her yaşa, herkese uygun ürün var. El emeği ürünler, eski vintage ürünler, antika ürünler, tüm her şey bu pazarda. Mutlaka bu pazara gelmenizi tavsiye ediyorum.
Çok iyi olacak hocam bizim.
Finans bundan bende de vardı. Ay hepsi birbirinden güzel. Çok güzel minicik dikiş makinesi, güzel bir fotoğraf makinesi.
Eski paralar. Fiyatları ne kadar acaba?
yüz kırk lira mesela, şu an elli lira, otuz beş lira, kırk lira.
İnanmıyorum. Bebeklerin güzelliğine bakar mısınız? Taş bebekler.
Evet, şöyle bir marka bak. Dediğim gibi ben saatlerden pek anlamam.
Eski saatler yine. İnanmıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte antika pazarını gezdik. Ben pazarı beğendim açıkçası. Umarım sizlerin de beğendiği bir video olmuştur. Sizler antika pazarına gelseydiniz hangi ürünleri alırdınız? En çok hangi ürünleri beğendiniz? Aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. E, Kütahya ve çevresindeyseniz mutlaka bu antika pazarına gelmenizi tavsiye ediyorum. E, videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.